Diş apsesi, diş eti veya diş kökü civarında oluşan bakteriyel enfeksiyon sonucu meydana gelen bir tür enfeksiyon durumudur. Diş apsesi, genellikle dişteki çürüme, diş eti hastalıkları veya diş travmaları gibi durumlar sonucunda bakterilerin dişin içine girmesiyle ortaya çıkar. Diş apsesi belirtileri şunlar olabilir. Şiddetli diş ağrısı, dişte hassasiyet, dişte şişlik veya şişmiş bir yumru hissi, diş etinde kızarıklık, şişlik veya hassasiyet, ağız kokusu veya kötü tat. Genellikle dişin altında veya çevresinde oluşan irin dolu bir yumru veya apse. Diş apsesi tedavisi genellikle enfeksiyonu kontrol altına almayı ve enfeksiyonun yayılmasını önlemeyi içerir. Diş apsesi tedavi yöntemleri şunları içerebilir. Antibiyotikler, enfeksiyonu kontrol altına almak için reçeteli antibiyotikler kullanılabilir. Kök kanal tedavisi, enfeksiyonun dişin iç kısmına yayıldığı durumlarda diş hekimi tarafından yapılan bir tedavi yöntemidir. Dişin içindeki enfekte doku temizlenir ve koruyucu bir dolgu ile kapatılır. Diş çekimi, enfeksiyon çok ciddi ve tedavi edilemez durumdaysa, dişin çekilmesi gerekebilir. İncelenme ve muayene, diş hekimi, enfeksiyonun durumu ve şiddeti hakkında değerlendirme yapacak ve uygun tedaviyi belirleyecektir. Önemli olan, diş apsesinin ciddi bir enfeksiyon olduğunu ve tedavinin zamanında yapılmasının önemli olduğunu unutmamaktır. Eğer diş apsesi belirtileri yaşıyorsanız, bir diş hekimine danışmanız ve tedavi için profesyonel yardım almanız önemlidir.